Göbeği anca o zaman eritirsin.
Kardeş şimdi ama bak bir şey yani artık yedim artık. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Şimdi 3 tane tantuni yedim.
Şimdi spor yaparsın üstüne
Maşallah Allah razı olsun.
Tamam bir dakika.
eritirsin değil mi?
Tamam inan bana söylemek de istemedim ben. Niye biliyor musun?
Hmm.
Doydum, doydum, doydum.
He, doyduğun için söylemek istemedin.
Doydum. Doydum.
Ne zaman gidiyorsun programa?
Doydum.
Belli mi zamanı?
Su var mı su?
Var.
Su var.
Su var.
Hazır su var mı?
Tayyibe Hanım şimdi sen bir su versin.
Aynen.
Ha, tamam ben vereyim, dur sana su vereyim.
Hazır var mı hazır su? Tamam ver bir tane ver.
Evet.
Şey hazır su he.
Hazır hazır.
Hazır su he.
Damacana.
Tamam.
Şimdi 3 tane tantuni yiyince için yanıyor tabii.
He he.
Yandı mı için?
Yandı he yandı.
Nasıl yandı?
Yandı içim yandı he.
Muhammed vardı yanında oturan, tanıyor musun?
He he.
Zenci Muhammed. Cihangir'e 20 milyon şey vermişsin, borç vermişsin.
Cangir'e ben günahımı vermem.
<laughs> Allah Allah.
Geçen Tayyibe'yi azarladı ya o.
He biliyorum he.
Evet.
Bağırdı Tayyibe'ye.
Çok ayıp.
Bak bak yürü yürü.
Ama sen bak, sen gerçekten böyle bir insan değilsin.
Ona kız. Şu ay.
Tayyip ya bacı sen bir şey yapamadın ben ne yapayım, döveyim mi?
Efendim.
Söyle döveyim mi ya?
Hayır. Yok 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 Mehmet abi
Dövün söveyim mi?
Buyur.
sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ olasın.
Teşekkür ederim. Seni düşünmen yeter.
Afiyet olsun.
Bu hazır su mu?
Tabii.
O
Hazır su tabii.
Hazır su.
damacana hayat su.
Damacanadan koydum.
Tamam.
Hayat su.
Bu hazır, hazır, hazır su.
Hı hı.
Hazır Mehmet, iç artık iç. Seni zehirlemeyeceğiz.
İç iç.
He yok yok he yok.
Zehirlemeyeceğiz. İç iç iç.
Yok.
İç iç iç.
Tayyip babam vefat etti, haberin var mı?
Ay başın sağ olsun Mehmet
Haberim var, başın sağ
Sağ
ya.
Başın sağ
olasın.
olsun.
olsun.
Hasta mıydı?
Mekanı cennet olsun inşallah.
Yapacak bir şey yok.
İşte takdir
Aynen öyle.
Allah rahmet eylesin.
ilahi.
Babam vefat etmiş.
De yapacak bir şey yok bacım ben.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Çok üzüldük Mehmet ya.
Yok yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Biz de gideceğiz yani. An
Aynen.
Bak kızma, bir şey diyeceğim sana.
meselesi. Ha kızmam yok. Niye kızayım sana?
Bak dinle. Bir şey ben bacı ben sana ben hatta yalan söylemem, yalanı bak yalanı sevmem ben.
Yalanı sevmezsin.
Allah affetmez zaten yalan söyleyeni.
Bak bir şey diyeyim ben sana.
Heh,
Her yaşayan can ölecek. Bak bak
tabii ki.
Aynen öyle.
bak bak bir dakika. Bak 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 elimden inme bak şahit ol. Bak böyle olsam ne olacak?
Aynen.
Böyle olsam ne olacak?
Gene gideceksin, gene gideceksin.
He.
Onun için iç suyu da için yangısı gitsin.
Şey zaten var ya.
Evet.
Ben neye kızıyorum bilmiyorum. Gözümüz doymuyor, doymuyor.
Doymuyor.
Bak bu göz doymuyor.
Aynen.
Aynen.
Tüh.
Evet, doymuyor.
Doymuyor bacı yok doymuyor.
Nasıl doyuracağız peki?
Karı ne bileyim ne bileyim.
Sen söyle.
Üç tane tantuniyle doyar mı gözümüz?
Tabii bak tabii bir şey bak ben sana bir şey bak.
He. He.
Ben hayatta bak ben bu yaşıma geldim.
Sen yalan konuşmayı sevmezsin biliyorum.
Şu biraz kenara çekip bir şey göstereceğim ben Tayyip'e.
Bir şey
Sen göster.
Bak ben hayatta yalan sevmem, yalan konuşmam.
gösterecek bir saniye.
Bak kardeşim.
Evet, evet. Hı.
Suyu bir içmedim ben Mehmet.
Kardeş.
Aha para veriyor. Para mı vereceğim Mehmet abi?
Ahmet abi bak. Bak burada 1 milyar para var. İşte bak işte.
Oo.
Ama yalnız kimseye söyleme, söyleme.
Yok yok söyleme.
İstersen söyle tamam öyle artık. Daha bir önemi kalmadı. Kalmadı, bir önemi kalmadı artık.
Ha.
Dün Ahmet bana 1,5 milyar para ver bak. Dün Ahmet bana 1,5 milyar verdi. Evvelki gün yine gene 1 milyar verdi. Şimdi bak her gün bana 1,5-2 milyar bana para veriyor.
Allah daha çok versin.
Ha bir dakika peki bir dakika bir şey diyeceğim. Bu dükkan bu kadar kazandı mı? Bu dükkan bu kadar para kazandı mı?
Tabii kazandı.
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Kazandı ya.
Yani bu dükkan bugün 2 milyar, 2 milyarla girdin sen.
Bizim senin gibi.
Kazandın. Peki kardeşim tamam.
Tabii ki. Heh, aynen.
Tabii inandım. Ki ya yani ki var ya koca bak kocaman mağaza, kocaman mağaza ya.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Tabii kardeş ben sana bir şey diyeceğim be. Ha bir dakika dur bir dakika.
Hı hı.
Tabii 100 lira, 100 lira az para mı, 100 lira az mı?
Değil tabii ki.
1 milyonu unuttuk artık ya.
Bak bak bir dakika bak. Bak şöyle aklına bak. Benim babam meşrefe bak. Hayatta bak. Hayatta ben babamın hakkını inkar etmem ben. Benim babam soğun altından meşrefe kazdı.
Hı.
Sabaha kadar tavuğun tut, tavuğundan tut, balından tut. Bize her şey aldı. Şimdi inkar mı edeyim?
Aynen.
Hayır olmaz.
Ya baba
Allah rahmet eylesin.
Aynen. Mekan cennet olsun.
ya şimdi hor mu inkar mı edeyim? Gitti yapacak o gitti. Gitti yapacak.
Aynen öyle.
Peki tabi bir dakika bir dakika. Bak sen de buradasın. Tabi ben babama yukarıda su versen kurtaramaz mıydım? Çok çok su versen kurtaramaz mıydım?
Artık kurtaramazdın. Suyla değil artık eceli gelmiş.
Ha öyle mi? Peki tamam tamam.
Yani.
Tamam tamam.
Sen suyunu içer misin?
İçeceğim.
Sen bir su iç dökülecek buz gibi bak.
Tamam. Tamam. Dur içeceğim. Tabi eceli mi gelmiş?
Tabii canım.
Tamam bacı yapacak bir şey yok.
O Allah'ın bir takdiri.
Bir de kurtuldu kurtuldu.
Aynen. Evet.
Bak söyleyeyim şöyle kenara çek o da görsün. Ben babam kurtuldu. Babam kurtuldu.
Aynen öyle.
Benim babam de doğru. Ya, ben babam 75 yaşında babam böyle böyle yürüyor. Farkındaysa gördün sen.
Evet evet.
Buraya Ahmet'le yanına bisikletle geldi benim yanıma.
Hı, videoda görmüştüm ben.
Babam böyle yürüyor. Allah mekanı cennet olsun.
Hı. Amin
Ben
Amin.
inşallah.
anamla gittim, ben annem öldü. Annem öldü. Azize Bucak.
O ne zaman öldü? Önceden?
Çok bak çok oldu annem öleli.
Ha, onu da Allah rahmet eylesin.
Şimdi Mehmet sen şimdi bak programa gideceksin ya.
İnan tabi.
Halk seni tanısın.
Tabi tamam ben çok ağladım bak çok ağladım ben. Yapacak bir şey yok. Çok ağladım. Burada ağladım, evde ağladım. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Aynen.
Gitti.
Şimdi halk seni tanısın.
Tabi git artık gitti.
Mehmet.
Sen bir suyunu da iç.
İçeceğim ya.
İç iç.
Tabi sen sigara kullanıyor musun?
Efendim. Yok.
Sen?
Yok.
Sen? Sen?
Yok. Dedim ya az önce nargile içireyim sana.
Peki tamam. Tamam. Tabi ben sana ama içmem.
Nargile içer misin?
Tabi
Yok yok içersin içersin. İçersin ya.
içerim ben, dur bir dakika dur. Tabi yok içmem, şaka yaptım içmem ben.
Yusuf nargile yap gel. Yok içireceğim.
Yok içmem, yok içmem.
Şimdi Demet Akalın'ın programına gitmeden önce halk seni tanısın.
Git bir dakika dur. Tam dur bir dakika gideyim. Tabi
<laughs>
kız bir şey diyeceğim ben sana. Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Efendim söyle. He.
Dur ben aklıma bir şey geldi dur dur.
Tayyibe'yi de götürsene ya oraya.
Unuttum.
Dur yok unutma bir dakika dur dur.
Tayyibe'yi de götür oraya.
Değil ben bir şey diyeyim dur dur.
Götürür müsün beni de?
Götürme gel.
Gerçekten mi?
Vallahi yemin gel.
Ne zaman gidiyorsun?
Bu senin danışmanın olsun danışman.
33 jet 33 Ahmet.
Benim
Sekreterin olurum senin.
La Ahmet burada mı?
menajerim de.
33 jet.
Burada burada.
30 jet 33.
Orada orada arabası o
Diğer araba çıkıyor.
Tamam.
işte.
Sen şu anda patronun Ahmet oldu.
Şey fazla oyalanma şimdi Ahmet kızar bana.
<laughs>
Kızar şimdi bayağı.
Hadi
La
Yok yok bir şey yok.
ya.
para nerede, param nerede?
Paranı.
Cebine koydun ya.
Suyu içmezsen olmaz.
Koyak da ya.
Sen bana ne diyecektin onu söyle.
He.
Bak bak. Sana bir şey soracağım.
Ha.
5 daha çıktı.
Oo.
Oh, 1005.
Üf, Allah Allah.
Tabii ben sana bir şey diyeceğim.
Say bakayım, say bakayım bugün hasılat ne kadar?
Para mı vereceksin yoksa?
Sen can sağ.
Gerçekten mi?
Veririm.
Tamam, ver.
Veririm. Tabii bir şey diyeceğim ben sana.
Heh, tamam.
Dur dur. Maalesef benim değil ki.
<laughs>
Yalan söyleme. <laughs> Az önce benim dedin. Sen 5 lirasını ver.
Ben değil bu.
O fazlaydı ya, onu ver.
Veririm. Veririm.
Ver.
Veririm almazsın sen. Almaz.
Alırım alırım, ver.
Mehmet. Mehmet dinliyor musun beni? Sen şu anda Demet Akalın'ın programına katılacaksın. Halk seni tanısın. Nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
He.
Anlat bakayım.
Yana bir dakika bir şey diyeceğim.
Hı.
<coughs> Bir şey diyeyim sana.
Hı.
Öyle küfür müfür yok.
Yo.
<laughs>
Bak dünyada en gıcık yaptığım şey, dünya bak.
Küfürü ben de sevmem.
Dur dur bir dakika.
Hiç sevmem.
Bak bir dakika. Dünyada en gıcık yaptığım şey bak. Dünyada en gıcık yaptığım şey ne biliyor musun? Bir bayana böyle hakaret etmek, küfür etmek.
Aynen. Ben de hiç sevmem.
Ben böyle, bak ben böyle şey sevmem ben.
Ben de sevmem.
Niye biliyor musun?
Hı.
Hepsi de bizim anamız bacımız.
Tabii canım. Tabii.
Hepsi yazık, yazık.
Şimdi Mehmet Bey'in sorusuna cevap verir misin?
Yazık, yazık ki ne yazık. Yazık ki ne yazık. Bu insanlar bozulmuş.
Hı.
Artık bunu kabul et.
Mehmet.
Aynen öyle.
Evet, şimdi cevap verecek misin?
Söyle ne söyledin?
Halk seni tanısın. Evli misin? Kaç çocuğun var?
Şey kulaklık takacağım, stüdyoya çıkacağım, şarkı söyleyeceğim.
Aynen böyle mikrofon takacak.
Tamam tamam. Kaç çocuğun var? Evli misin?
Yanmışım, yanmışım, bir güzele yanmışım, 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 bir güzele yanmışım. Ya ben söylemedim, ben söylemedim. Sen bir şey söyle, ne söyle?
Yok, ben artık vazgeçtim, sormayayım.
Söyle şarkı,
Oğlum evli
Nerede?
çünkü şarkıyı ben...
misin? Evli misin? Değil misin?
Herhalde evliyim tabii.
Kaç çocuğun var?
3 tane kızım var.
Oo, Allah bağışlasın.
Ebru geldi mi ya Kıbrıs'tan?
Ebru Kıbrıs'tan geldi artık gitmeyecek.
Ne yapıyorlar?
Gitmeyecek mi bir daha?
Gitme. Kız tamam Ahmet'e güvenim, gidebilir miyiz İstanbul'a?
İyi iyi.
Tabii ki güven.
Salı günü gidiyoruz.
Geleyim ben de.
Gel, gel. Güm gel sen gel.
İstiyor musun ama? İstemiyorsan gelme.
Gelsen gel.
Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Korkar, korkar, korkar.
Niye?
Niye korkacağım be?
O var ya
Korkar.
Gider gider.
şey gibi, Tazmanya canavarı gibi.
Oo.
Korkman mı?
Ha bak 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 bak.
Niye korkayım? Niye?
Tamam.
Sen korkuyor musun?
Yok ya yok.
E ben niye korkayım o zaman?
Bu senin neyin olsun biliyor musun? Danışmanın olsun.
Menajer.
Menajer, sekreterin.
Ha.
Ben danışmanım bura, benim bacım olsun. Benim var bacım.
Bacın zaten orası
Bacım.
Ben zaten
Ha.
gerçek.
bacınım.
Yok yani.
Mehmet ama Mehmet bir oturuşta dört tane dürüm yiyor.
Menajer menajer.
He, yiyorum ha.
Sahibi de yiyor ha dürümü 3 tane.
Evet. Suyu
Karşılıklı yeriz.
Kız bir şey diyor ama şey söz mü?
sonunda içecek.
Bir şeyim sana.
Söz. Heh, söz neyse.
Söz mü? Ama sonra arkamdan konuşma. Bir şeyim sana.
Yok yok, konuşmam ben senin arkandan.
Ben çok yemek yedim bugün. Çok yedim.
Hı.
Bana bir şey olur mu?
Olmaz.
Allah korusun. Niye olsun?
En fazla ölürsün.
Yok canım, Allah korusun.
Değil mi?
Ölürsün. Zaten ölü gibi değil misin?
Yok yok.
Peki tabii ben senden bir şey ricam yapar mısın?
Hı.
Bana sabaha kadar ölmem için dua eder misin?
Ederim, niye etmeyeyim?
Söz mü?
Ama ölürsün.
Her gün değil ama. Unuturum çünkü ben.
Bir gün bir canlı her canlı ölecek
Unutkanım biraz.
Unutkansın.
dedin sen dedin.
Peki camideki
Peki bir dakika dur. Tamam dur.
Ahmet gitti mi lan?
Yok yok, orada arabası.
Burada burada.
Tamam burada. Kız sen ne yemek, bugün ne yemek yedin?
Kızar mı? Kızar mı?
Dur bakayım verecek.
Daha yemek yemedim.
Hani niye yemedin?
Çok yemek ısmarlar mısın bana? Ben sana bir kere ısmarlamıştım ya.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Tamam, tantuni söylesene.
Canı sağ olsun. Dur dur.
Yemezsin ama.
Dur yemez yemez.
Ismarlayacaksın, ısmarlayacaksın.
Lan yemez yemez.
Yer
Açım bak, hiçbir şey
Bu var ya
yazık yazık, kahvaltı
yemedim.
bana bak. Bu Allah bilir dışarıda evde ya yedi ya yemedi ve de çay içti.
yapmadı daha.
Ben biliyorum biliyorum.
Hiçbir şey yemedim.
Bak bana inkar etme. İnkar etme.
Sabahtan beri çalışıyor, yemek
Etmiyorum.
İnkar etme yok.
Hiçbir şey sabahtan beri.
yemedi.
Tamam orada yemediysen burada yedin sen.
Yemedi vallahi
Yemedim.
Sıkma mı?
yemedi.
Sus sus.
Yemedim.
Mehmet Yeşim.
Sus ben bir oyunu biliyorum sen. Oyunu biliyorum ben.
Mehmet.
<laughs>
Mehmet.
Oyunu burada çay içiyordun.
Ne
Mehmet.
Hatırladın mı?
zaman?
Para verdin. Para verdin.
O
Yeşim Hataylı, Hataylı.
He.
öncedendi canım, bugün değil.
Yeşim Hataylı.
Hataylı Yeşim.
Tamam doğrudur he doğru.
Sizin köylü.
Hemşeri.
Samandağlı.
Türkçe Arap mısın? Arap mısın?
Arap, Arap.
Arap uşak.
Mehmet söyle tente kulle fızıltek.
Dur şimdi ama kızacak bana bak Ahmet. He ben ama kızacak.
Tente kulle.